Merhabalar. Bugün değişen elektrik alanda elektrostatik potansiyel nasıl yazılır onu anlamaya çalışalım. Şimdi noktasal bir Q yükü alalım. Bu noktasal Q yükünün etrafında tabii ki dışarıya doğru elektrik alan çizgileri oluşacak. Elektrik alan oluşacak. Radyal yönde. Bu durumda bu parçacık için elektrik alanı biz nasıl yazabiliriz? K toplam Q bölü R kare hangi yönde? R şapka yönünde. Yalnız elektrik alan değişiyorsa o zaman birim yönde de elektrik alan değişiyor demektir. Bu durumda potansiyeli biz nasıl yazarız? Buradaki parçacıktan kaynaklanan elektrostatik potansiyeli nasıl yazarız? Eksi E birim vektör olarak yazarız. O zaman delta V yani elektrostatik potansiyeldeki değişim buradaki birim elektrostatik potansiyelin birim elektrostatik potansiyelin integrali olarak yazabiliriz. Bu durumda eksi K Q sonsuzdan R'ye kadar 1 bölü R kare dr şeklinde yazabiliriz. Burada yazdığımız şey aslında elektrik alanla birim yolun aslında integrali. Burada sonsuzdan R'ye getirmemin sebebi şu. Aslında yapmaya çalıştığım şey bu elektrik alan altında bir parçacığı sonsuzdan bu noktaya, R noktasına getirmek için ne kadarlık birim yük başına ne kadarlık enerji harcamam gerektiğini sorusunu da aslında cevaplamış oluyorum. O yüzden sonsuzdan R'ye kadar aldık buradaki integrali. Buradaki sonuç o zaman buradaki integrali alırsak K Q bölü R olur. Bu ne? Bu aynı zamanda noktasal bir yükün etrafındaki elektrostatik potansiyel. Noktasal bir yükün etrafındaki elektrostatik potansiyel. Şimdi burada derste de sorulmuştu. O yüzden burada bunun üzerinde biraz daha durmak istiyorum. Şimdi potansiyeli farklı iki nokta arasında yarıya düşürmek istiyorsak, yani potansiyeli biz iki nokta arasında yarı yarıya düşürmek istiyorsak, uzaklığı kaç katına çıkarmamız gerekiyor? R'yi iki kat arttırmamız gerekiyor. Ama şu R hep aynı kaldığı sürece potansiyel fark her noktada ne olacaktır? Aynı olacaktır. Yani şu elektrik alana her yönde dik, kapalı potansiyel yüzey çizgileri var. Elektrostatik potansiyel çizgileri var. Ve bu elektrostatik potansiyel çizgiler boyunca örneğin yüke şu kadarlık R mesafesindeyken benim potansiyelim şu çizgi boyunca hep ne olacak? Aynı olacak. Benim uzaklığım Q'ya şu kadar R uzaklığındayken şu çizgi boyunca, yani şu yol boyunca potansiyel hep aynı olacak. Ben şu kadarlık bir R mesafesine geldiğimde bu durumda şu yol boyunca potansiyel hep ne olacak? Aynı olacak. Çünkü R hep aynı. Bu noktaya, bu noktaya ve bu noktaya biz burada potansiyeller şu noktada şu yol boyunca hep aynı olduğu için, şu yol boyunca buradaki potansiyel hep aynı olduğu için, şu yol boyunca buradaki potansiyel hep aynı olduğu için buna eş potansiyel yüzey diyoruz. O zaman eş potansiyel yüzeyler kapalı bir eğri de oluşturuyordu. Bunu daha önce konuşmuştuk derste. Şimdi peki değişen eş potansiyel yüzeyde değişen elektrik alan altında potansiyel değişimi bu şekilde hesaplayabiliyoruz. Yani o noktanın potansiyelini değişen elektrik alan altında elektrik alanın yol boyunca integrali, çizgi integrali şeklinde hesaplayabiliyoruz. Peki değişen eş potansiyel yüzey, yani potansiyelim değişiyorsa ki mesela şu noktadaki şu R boyunca potansiyel ile şu 2R boyunca potansiyel, buradaki buna V1 diyelim, buna V2 diyelim. Şuna mesela şu 3R olduğunda buna V3 potansiyeli diyelim. Bu durumda V1 boyunca ve V2 boyunca ve V3 boyunca potansiyel değiştiği için, elektrostatik potansiyel değiştiği için eğer biz elektrostatik potansiyelin nasıl değiştiğini biliyorsak bu durumda elektrik alanı nasıl türetebiliriz diye sorabiliriz. Bu durumda <clears throat> değişen potansiyelin yol boyunca nasıl değiştiğini biliyorsak elektrik alanı bulmak için potansiyelin biz gradyentini almamız gerekir. Gradyent ise eğer kartezyen koordinatlarda yazacak olursak şu eksiği başa alalım. Potansiyelin x'e göre türevi I şapka, potansiyel fonksiyonun y'ye göre türevi J şapka artı potansiyelin z'ye göre türevi K şapka olacak. Şimdi buradaki potansiyelin x'e göre türevi bana elektrik alanın tabii ki hangi bileşenini verecek? Buraya dikkat ederseniz I yönündeki bileşenini verecek. Peki şurası <clears throat> potansiyelin <clears throat> y'ye göre türevini alırsak kartezyen koordinatlarda elektrik alanın J yönündeki bileşenini bulmuş olacağız. Şurada ise elektrik alanın Z yönündeki bileşenini bulmuş olacağız. Hemen bir örnek yapalım. Tabi gradient ifadesi, bu gradient ifadesi kartezyen koordinatlarda bu şekildeyken küresel koordinatlarda ve silindirik koordinatlarda değişmekte bunun ifadesi. Bunun nasıl olacağı size verilir. Şimdi mesela şöyle bir örnek yazalım. Bir artı Q yüküm olsun ve bu artı Q yükünün eş potansiyel yüzeyleri, potansiyeli 1 bölü 4 pi epsilon 0 az önce hesaplamıştık. Q bölü R olarak veriliyordu. Şimdi dikkat ederseniz R değiştikçe ne değişecek? Potansiyel değişecek. Bu durumda elektrik alanı ben nasıl hesaplarım? Bu noktasal yükten kaynaklanan elektrik alan. Şimdi burada potansiyel hangi yönde değişiyor? R yönünde değişiyor. Küresel koordinatlarda R'ye göre gradient almam gerekecek. Yani potansiyelin ben R'ye göre türevini alacağım. Radyal yöndeki bileşenin türevini aldığım için bulacağım elektrik alan da radyal yöndeki elektrik alan olacak. O zaman bu ifadenin, yani şu potansiyel ifadesinin R'ye göre türevini alırsak bu durumda 1 bölü 4 pi epsilon 0 Q bölü R kare R şapka bulunmuş olur. Peki bu bizim bildiğimiz noktasal yükün oluşturduğu elektrik alan mı? Evet. Noktasal yükün elektrik alanı gerçekten de Q bölü R kare ile değişiyor. Buradan da yaptığımız işlemlerin doğru olduğunu anlayabiliriz. O zaman değişen potansiyel altında elektrik alan her zaman potansiyelin gradyenti şeklinde ne yapılabilir? Hesaplanabilir diyebiliriz. Okey. <clears throat> Şimdi bir tane örnek yapalım. Bir eksi 3 lambda yüklü bir silindirim var. İletken bir silindir. Bir de içinde artı lambda yüklü başka bir iletken silindirim var. Ve bunların her ikisinin de yarıçapı, yani yüklerin bulunduğu yarıçaplar R. Dışarıda da A ve B noktaları var. A ve B noktaları arasındaki potansiyel fark nedir? A ve B noktaları arasındaki Potansiyel fark nedir? Okey. Şimdi silindirde ya da sonsuz iletken telde dışarıdaki herhangi bir şöyle sonsuz iletken bir silindirim olsa ve yüklü olsa bunun etrafındaki elektrik alan, dışarıdaki elektrik alanı hem Gauss yasasıyla hem de vektör cebri kullanarak daha önce hesaplamıştık. Dışarıdaki elektrik alanı ne bulmuştuk silindir için? Lambda bölü 2 pi epsilon 0 1 bölü R. Ve hatırlarsanız elektrik alan sadece hangi yöndeydi? Bu silindirin yarıçapı R ise sadece radyal yönde, yani R şapka yönündeydi. Şimdi <clears throat> bize dışarıdaki noktadaki A ve B noktalarındaki potansiyel fark sorulduğuna göre elektrik alan tabii ki mesafeyle ne yapıyor burada? Değişiyor. O zaman elektrik alan yolla değiştiğine göre buradaki potansiyel farkı nasıl bulabiliriz? Elektrik alanın yola bağlı olarak çizgi integralini alabiliriz. Peki ama önce benim neyi bulmam lazım bunun için? Dışarıdaki net elektrik alanı bulmam lazım. Yani elektrik alan out. Önce bunu bulmam lazım. Peki dışarıdaki elektrik alana katkı veren kimler var? Bir artı yüklü silindir var. Bir de eksi 3 lambda yüklü silindir var. Şimdi her ikisinin de elektrik alanı radyal doğrultuda olduğu için, aynı doğrultuda olduğu için hem lambda yüklü silindirin hem de eksi 3 lambda yüklü silindirin elektrik alanlarını ne yapabilirim? Vektörel bir büyüklük olduğu için toplayabilirim. O zaman lambda yüklü olan silindirin elektrik alanı nasıl yazabiliriz? Lambda 2 pi epsilon 0 1 bölü R, R şapka diye yazabiliriz. Artı <clears throat> bir de eksi 3 lambda yüklü olan silindirin katkısı var. O da eksi 3 lambda bölü 2 pi epsilon 0 1 bölü R, R şapka. Şimdi burada R almamın sebebi şu. Eksi 3 lambda, eksi 3 lambda sadece şuradaki R kalınlıktaki kabukta var. Yani toplam 2R kalınlığındaki kabukta eksi 3 lambda yükü yok. Sadece R kalınlığındaki bir kabukta eksi 3 lambda yükü var. Evet, ona dikkat etmemiz lazım. Burada toplarsak elektrik alanları eksi 2 lambda bölü 2 pi epsilon 0 1 bölü R. Tabii ki her iki elektrik alanda R şapka radyal yönde olduğu için bizim dışarıdaki net elektrik alanımız da radyal yönde olacak. Bunları sadeleştirirsek dışarıdaki elektrik alan <clears throat> Elektrik alan eksi lambda bölü pi epsilon 0 1 bölü R, R şapka olacak. Şimdi buradaki eksi çıkmasının sebebi şu. Burası dışarıdaki ağırlıklı olan yük olan hangisi? Eksi yükler. Eksi yüklerdeki elektrik alan tabii ki ne yönde olacak? Ne yönde olacak? İçeriye doğru olacak. Dolayısıyla eksi yüklere doğru olan ne olacak? Bir elektrik alan olacak. Okey, ki zaten burada da bu kısım artı, burası da eksi olduğuna göre bunların farklı zıt doğrultulardaki, radyal doğrultulardaki elektrik alanı olduğunu anlayabiliriz. Okey, şimdi o zaman B noktasından A noktasına giderken ki ya da A'dan B'ye giderken ki burada çok fark etmez. Potansiyel değişim eşittir. B'den A'ya giderken elektrik alanın nesi olacak? Değişimi olacak. Elektrik alanın yol boyunca değişimi olacak. Okey, o zaman eksi elektrik alanı bulmuştuk. Tabi buradaki elektrik alan değil, dışarıdaki elektrik alan. Eksi B'den A'ya giderken elektrik alan değiştikçe potansiyel nasıl değişir onu arıyoruz biz. Lambda bölü pi epsilon 0 1 bölü R, R şapka çarpı dr. Şimdi şurada dikkat ederseniz bir skaler çarpım var. O zaman onu şuraya yapalım ayrıyeten. R şapka dr nedir aslında? İki tane biliyorsunuz bu bir vektör, bu da birim vektör. İki tane vektörün aslında skaler çarpımı burası. O zaman birinci vektörün büyüklüğü çarpı ikinci vektörün büyüklüğü çarpı ikisinin arasındaki açının kosinüsü. Şimdi R ne demek? R radyal yöndeki birim vektör demek. Bunun en küçük parçasına biz ne diyorduk? Dr diyorduk. O zaman dr vektörüyle R birim vektörün doğrultuları aynı olduğuna göre aralarındaki açı kaç derece? 0 derece. Kosinüs 0, 1. Peki R birim vektörün büyüklüğü nedir? Birim vektörlerin büyüklüğü her zaman 1'di. Peki dr'nin büyüklüğü nedir? Şu birim aldığımız en küçük parçanın büyüklüğü nedir? Dr'dir. Burası da nedir? 1. O zaman burası ne olur sadece? Dr olur. O zaman şuradaki integralde devam edelim. Biraz sayfayı uzatalım. Okey. O zaman bizim potansiyel farkımız B'den A'ya giderken lambda bölü pi epsilon 0 B'den A'ya giderken dr bölü R olur. Okey, burası da nedir? Ln R'dir. Burası ln R'dir. Yani şuradaki integral. Lambda bölü pi epsilon 0 dışarıya ln R diye çıkaralım. Nereden nereye kadar? B'den A'ya kadar. Burası da nedir? Lambda bölü pi epsilon 0 ln sınırları yerine koyalım. Ln A eksi ln B. Burayı biraz daha düzenlersek lambda pi epsilon 0 ln A bölü B olur. Okey. Şimdi demek ki potansiyel fark iki mesafenin ln'iyle ne yapacak? Değişecek. Okey. Peki burada bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer ki A noktası şurada, B noktası biraz daha uzak bir noktadaysa ve şurada benim eksi yüklü silindirim vardı. Eksi 3 lambda yüklü silindirim vardı. Şimdi ben B'den A'ya doğru gittikçe, A'ya olan mesafem ne oluyor? Yani giderek şuradaki A bölü B ne oluyor? Giderek küçülüyor. O zaman şu ifade, ln'li ifade negatif hale gelir. Negatif hale gelir. Yani B'den A'ya siz gittikçe mesafeniz azaldığı için şurası negatif hale gelir. Negatif hale gelmesi ne demek? Potansiyeliniz giderek neye dönüşüyor demek? Negatife dönüşüyor demek. Bu da beklenen bir şey mi? Evet, çünkü bu silindirin en dışındaki olan yükler neydi? Eksi yüklerdi. Eksi yükler olduğu için tabii ki ben yaklaştıkça potansiyel giderek eksi yüklerin oluşturduğu potansiyel haline gelecek. Okey.